Gençleriyiz biz.
Büyükçekmece Atatürk İlkokulu bu. Alican'ın
Evet.
sonradan gideceği okul.
Çok güzel. Çok güzeldi. Cumhuriyet, Cumhuriyet güreşini son bir kez daha yapacağız.
Alican da izliyor.
Yoruldunuz, terlediniz, görüyoruz. Böyle bu Cumhuriyet kolay kurulmadı. Bizler yorulacağız, terleyeceğiz ki ülkemiz daha aydınlık olsun. Hadi bakalım.
Öyle.
Evet, son bir kez daha. Rahat. Konuşmayı kestik. Bu arada tişörtlerimiz hazır mı? Birinci sınıflar, birinci sınıflar kırmızı mı beyaz mıydı? Sadece beyaz kıyafeti olanlar, tişört alanlar, olanlar elini bir kaldırsın bakalım. Beyazlar, beyazlar, sadece birinci sınıflar. Evet. Almayanlar da bir iki gün içerisinde aldırsınlar annelerine babalarına. İkiler kırmızı mıydı? Kırmızı tişörtü olanlar parmak kaldırsın bakalım. Çok güzel. Herkesin var. Evet, indir. Üçüncü sınıflar nerede? Üçler sizin neydi? Beyaz. Beyaz tişört olanlar parmak kaldırsın. O gün gelirken üzerinizde sadece beyaz tişört olacak. Üçüncü sınıflar. Evet, dörtlerde kırmızıydı. Dördüncü sınıflar kırmızı tişört olanlar parmak kaldırsın. Evet, pazartesi günü kırmızı kıyafetlerinizle okula geliyorsunuz sizler de. Tamam, hadi bakalım. Evet, altlarına altımız okulumuzun siyah eşofmanından başka bir şey istemiyoruz. Sadece siyah eşofmanlar olacak. Herkeste var zaten siyah eşofman. Sadece tişörtlerimiz kırmızı ya da beyaz olacak. Pekala.